Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer hata üstüne hata yapmaya devam ediyor. Aslında hata demek ne kadar doğru bilemiyorum. Çünkü bilinçli tercih. Mahmut Özer Zonguldak Üniversitesi rektörü olur. Arkadaşlarını, ahbaplarını ve yandaşlarını rektörlükte yanında tutar. Mahmut Özer Ö S Y M Başkanlığı'na gelir. Yine Zonguldak'taki oyun arkadaşlarını, sohbet arkadaşlarını Ö S Y M Başkanı olduğu dönemde yanına taşır. Mahmut Özer Milli Eğitim Bakan Yardımcısı olur. Ö S Y M'ye getirdiği, Zonguldak'tan getirdiği arkadaşlarını Bakan Yardımcısı olduğu dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'na taşır. Daha sonra Mahmut Özer Milli Eğitim Bakanı olur ve Mahmut Özer Zonguldak'la da başladığı yolculuğu arkadaşlarını terk etmez. Buna vefa mı denir yoksa, yoksa gerçekten liyakatsiz insanları taşıma mı denir? Bunu bilemem. Ama bildiğim bir şey var. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer şoföründen aşçısına, aşçısından oyun arkadaşına kim varsa Milli Eğitim Bakanlığı'nda hak etmediği kadrolara taşımaya devam ediyor. Atanmayan yedi yüz bin öğretmen var. iki bin yirmi K P S S mağdurları sorunlarını çözememiş. iki bin yirmi bir K P S S mağdurları sorunlarını çözememiş. Ücretli kölelik ücretiyle çalışan öğretmenler var. Daha öğretmen atama takvimi ilan edilmemiş ama Mahmut Özer şoförünü özel kalem müdürü, daire başkanı yapmakla uğraşıyor. İşte tüm bunları Türkiye Büyük Millet Meclisi aracılığıyla ve Cumhurbaşkanlığı CİMER aracılığıyla Mahmut Özer'e sordum. Mahmut Özer'e şu dört soruyu sordum. Bir, şoförlüğünüzü yapan İlyas Öcal'ı önce özel kalem müdürü, sonra da Milli Eğitim Bakanlığı Şube Müdürlüğü'ne atadığınız iddiaları doğru mudur? İddialar doğru ise hangi liyakat esasları dikkate alınarak atamayı yaptınız? İki, iki kız kardeş olan Türk musiki sanatçısı Aylin Şengün, Taşçı'yı ve Milli Eğitim Bakan Müşaviri ve Başdanışmanı Jale Şengün'ü ise bakan danışmanı olarak atadığınız iddiaları doğru mudur? Doğru ise hangi liyakat esaslarına göre bu atamaları yapılmıştır? Üç. Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen açığı ne kadardır? Dört. Öğretmen atama takvimi ne zaman açıklanacak? Kaç öğretmen ataması yapılacak? Öğretmenler bunu bekliyor. Sizin şoförünüzü ya da yandaşlarınızı bakanlık koltuklarına oturma paylaşımı yapmanızı değil. Lütfen görevinizi yapın. Görevinizi yapamıyorsanız öğretmenlerden af dileyin, terk edin o koltuğu.